Yüksek verimli Samsung L E D. Montaj yüksekliğine uygun optik lens seçeneği. Açısı ayarlanabilir montaj ayağı. Alüminyum ekstrüzyon soğutucu gövde. Avrupa menşeli Tridonic marka L E D sürücü. iki yüz yirmi volt enerji giriş kablosu. I P altmış altı sızdırmaz armatür gövdesi. otuz beş santimetre uzunluk için altmış watt çalışma gücü ve sekiz bin dört yüz lümen ışık akısı. yetmiş santimetre uzunluk için yüz yirmi watt çalışma gücü ve on altı bin sekiz yüz lümen ışık akısı. yüz beş santimetre uzunluk için yüz seksen watt çalışma gücü ve yirmi beş bin iki yüz lümen ışık akısı. yüz kırk santimetre uzunluk için iki yüz kırk watt çalışma gücü ve otuz üç bin altı yüz lümen ışık akısı. Arttırılmış L E D sayısı sayesinde elli bin saat üzeri çalışma ömrü. Endüstriyel tasarımıyla tamamen yerli üretim. Soğuk beyaz, gün ışığı veya sıcak beyaz ışık rengi seçenekleri. Fabrikalar, endüstriyel tesisler veya depolar gibi alanlarda uygun lens ile üç metreden yirmi metreye kadar verimli çalışma.